Girmeden bir fotoğraf çekebilir miyim? <laughs> Bir ne acaba?
Mavi başını çeviriyor da.
Mavi. Kaç yaşında Mavi?
Sekiz.
sekiz maşallah. Çok da genç duruyor. Sizle miydi sekiz yıllık?
Yok, bir buçuk senedir ben
Bir buçuk sene. Nasıl tanıştınız?
sahiplendim.
Öyle mi?
Evet.
Nereden? Barınaktan falan mı?
Yok, barınaktan değil. Birinin aracılığıyla e, yurt dışına gidecekmiş. Bir genç bir arkadaşımız.
Hmm, anladım. Irkı ne oluyor Mavi'nin?
Husky Sibirya kurdu diye biliyoruz.
Nasıl bir karakteri vardır Mavi'nin?
Böyle.
<laughs> Oyuncu hep, değil mi?
Canı sıkıldı mı? Oyuncu canı sıkıldı bütün gün yatar. Yaşından dolayı o da tabii.
E tabi.
Hızlı yoruluyor. Ama dışarıda falan kampta vesaire inanılmaz inanılmaz hareketli yani.
Öyle mi? Ne güzel.
Yeni kısırlaştırdık zaten. Kısır da değildi.
Hı hı. İlk köpeğiniz mi peki Mavi?
Yok, ben kendim bildim bile köpekle büyüdüm.
Öyle mi? Süpermiş.
İzmir'de dört tane şu an köpeğimiz var babam tarafında. Ee, İstanbul'a yerleştik.
Aileden geliyor yani sevgi.
Evet evet.
Ne güzelmiş.
Yani şu an dört tane orada var.
Hı hı.
Bir tane de ben bunu sahiplendim. Şu an beş oluyor toplamda. <laughs>
<laughs> Süpermiş. Peki köpekler hayatınıza girdikten sonra en çok sizin için neler değişti?
Ya hep vardı. Olm hiç olmadığı zaman olmadığı için yoruma yapamayacağım bunu aslında.
Vay, süpermiş. Ne kattı peki köpeklerle yaşamak? Öyle sorayım.
Ya yoldaş. Her zaman için yoldaş yani.
Yoldaş. Ne güzelmiş.